Merhaba arkadaşlar. Ortaya Karışık kanalında hoş bulduk. Yemin dizisinde neler oluyor? Yeni bölüm herkesi mutlu edecek mi? Reyhan hamile olduğunu öğrenir ve öğrenir öğrenmez Emir'e sürpriz bir şekilde söyler. Emir çok mutlu olur. Reyhan'ı gözünden bile sakınır durumdadır. Reyhan'ın rahat olması için elinden geleni etmektedir. Cavidansa bu durumdan hiç de razı değil. Reyhan'ın çocuğunu düşürmek için sinsi planlar yapıyor. Cavidan'ın yeni oyunu ise Reyhan'ın çay içinde zehir vermek, çocuğunu düşürmek. Reyhan içmek istiyor ama Emir durumun farkında, farkına varıyor ve Reyhan'a çayını bırakmasını söylüyor. Diğer yandan bu haberi duyan Kemal ve Narin Emir ve Reyhan'ı tebrik etmeye gelirler. Ve Kemal de Narin'i affetmiş durumdadır. Ve diğer taraftan da Cemre'nin e, hafızası düzeliyor ve Talaz'la birlikte kalıyorlar. Bakalım tüm bu gerçekleri öğrendiğinde Cemre ne yapacak? Cavidan'ın Reyhan kavgası sona erecek mi? Ve daha fazlasını bilmek istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve beni izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Umarım bu videom sizler için çok iyi bir video oldu. Hoşça kalın arkadaşlar. İyi seyirler.